Evet arkadaşlar, şimdi e, for'ları anlattık. For each'ler şimdi anlatacağımız şey değil. While var arkadaşlar. Şimdi while işleyelim. Şimdi arkadaşlar for'da ne yazmıştık? Demiştik ki for int i eşittir sıfır, i küçük olana kadar ondan i plus plus dedik. Ya da i artı eşit bir de diyebilirdik. Sout i dedik ve bu bize ne yapmıştı? Şöyle yazdıralım. Birden on, sıfırdan dokuza kadar yazmıştı değil mi? Bunu switch'te nasıl yaparız? Şimdi bakın arkadaşlar, switch'te şöyle bir e, yapı var. Şöyle bakın switch, şimdi ne switch ya? While. Buradaki içerisine arkadaşlar koşul alacak. Bakın koşul. Ve biz bunun içerisine arkadaşlar şuraya, tabi yıldızlar olmayacak. Buraya arkadaşlar kodlarımızı yazacağız. Tamam. Ne anlatmaya çalışıyor? Bir tane değişken. Int i eşittir sıfır. Bakın ben bunu bu scope için tanımladığım için burada int i diyebilirim. Sıkıntı yok. Bu arkadaşlar buradaki i buradaki scope için geçerli. Tamam mı? O sizin kafanızı karıştırmasın. Bakın while diyorum. I küçüktür on. Yani i ondan küçük olana kadar. Bakın koşulumu yazdım. Buraya geldim. Sout dedim. I artı ve bu şekilde. Bakın bir çalıştıralım. Bakın arkadaşlar i sürekli sıfır yazıyor. Sonsuz döngüye girdik. Niye? Çünkü hocam sen buradaki for içerisinde i'yi arttırma işlemi yaptın. E, while'da nerede yapacağız? While'da da arkadaşlar kodun isterseniz burasında yapın. İsterseniz de burasında yapın. Tabi işleyiş değişir. Yani siz burada i artı artı dersiniz. Önce bir yazar. birden ona kadar yazar. Bakın birden ona kadar yazar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şuraya bir tane boş bir enter atalım. Bakın bu sefer birden ona kadar yazar. Ama sonsuz döngüye girmez. Çünkü artık i'yi arttırıyorsunuz. Burada yazarsınız arkadaşlar da bu sefer sıfırdan dokuza kadar sayar. Yani orada bir yerini nereye değiştiriyor? Çünkü kod yukarıdan aşağıya göre okunduğu için bu sefer ona göre işlem yapar. Tamam. While de böyle arkadaşlar. While'in içerisinde de if'te yazdığımız gibi şu şekilde şeyler yazabiliyoruz. End yazıp işte ne bileyim false derseniz buraya hiç girmez mesela. Niye? Çünkü false'sa tamamı false gibi davranır. Bunları da anlattık. Tamam. Mesela şey yazdıralım. Bir de ondan arkadaşlar sıfıra kadar yazdıralım. Bakın. Büyüktür sıfır. Bu sefer iyi, iyi arttırmayacağım. Bu sefer azaltacağım. Bakın bu sefer ondan bire kadar yazdı arkadaşlar. Peki hocam bunu işte yukarıdakiyle işte dokuzdan sıfıra kadar yazsın. Nasıl yazdırırım? İsterseniz büyük eşit şey büyüktür eksi bir deyin. İsterseniz büyük eşit sıfır deyin arkadaşlar. Bakın bu sefer de bunun tersini yazdırdık mesela.
Tamam. Abi, var mı burada anlamadığım bir şey?
Şimdilik yok.
Tamam. Güzel. Ee, while için bu kadar arkadaşlar anlatacaklarım. Şimdi e, do while'ı da anlatayım. Sonra iç içe döngüleri anlatacağım arkadaşlar. Ee, ondan sonra ne anlatacağız bakalım. Break, continue, return anlatalım. Ondan sonra da artık şu örneklerimizi yapalım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.